Sevgili izleyicilerimiz, bu kez zarafetin, güzelliğin ve ihtişamın simgesi tavus kuşlarına odaklanıyoruz. Tavus kuşları, kimi zaman gururun ve gösterişin, kimi zaman da yenilenmenin, ölümsüzlüğün ya da ruhsal güzelliğin sembolü olarak rüyalarımızda belirebilirler. Peki, rüyanızda tavus kuşu görmek ne anlama gelir? Farklı kültürler ve kadim öğretiler bu göz alıcı kuşun ardındaki sırları nasıl yorumlar? Gelin, tavus kuşlarının rüya dünyasındaki yerini birlikte keşfedelim. İslam rüya tabirlerinde tavus kuşu genellikle güzellik, zarafet, gösteriş, zenginlik, itibar veya dünyevi nimetlerle ilişkilendirilir. Rüyada tavus kuşu görmek, kişinin dünyevi hayatta güzel şeylere sahip olacağına, zenginleşeceğine veya güzel bir eşe sahip olacağına işaret edebilir. Tavus kuşunun tüyünü görmek, mal ve zinete delalet eder. Ancak tavus kuşunun aşırı gösterişi bazen kibir veya gururu da simgeleyebilir, bu durumda rüya, kişiye tevazu göstermesi gerektiği konusunda bir uyarı niteliğindedir. Tasavvufta tavus kuşu, genellikle nefsin süs ve gösteriş düşkünlüğü, dünyevi güzelliklerin yanıltıcılığı veya aynı zamanda ruhun ilahi güzelliğe olan özlemiyle ilişkilendirilir. Tavus kuşunun güzel tüyleri, nefsin kendini beğenmişliğini ve kibrini simgeleyebilirken, bu güzelliğin geçiciliği de dünyanın fani oluşunu hatırlatır. Ancak aynı zamanda tavus kuşunun bin gözü, basiret gözünün açılmasına ve ilahi hakikatları görmeye işaret edebilir. Bu rüya, müminin dünyevi süslerden arınması, tevazu göstermesi ve ilahi güzelliğe yönelmesi gerektiğine dair bir mesajdır. Hint felsefesinde tavus kuşu özellikle Sarasvati yani bilgi tanrıçası ve Kartikeya yani savaş tanrısıyla ilişkilendirilerek bilgelik, güzellik, ölümsüzlük, ruhsal uyanış, zafer ve bereketle kutsal bir sembol olarak görülür. Tavus kuşunun tüyleri doğanın döngülerini ve yaşamın güzelliğini temsil eder. Rüyada tavus kuşu görmek, kişinin yaşamında güzellik ve refahın artacağını, ruhsal olarak büyüdüğünü veya bilgelik kazanacağını gösterebilir. Kuyruğunu açan bir tavus kuşu, kendine güveni ve neşeyi simgeler. Bu rüya, kişinin kendi potansiyelini kullanması, bilgelik arayışı içinde olması ve karmik yolunda ilerlemesi gerektiğine dair bir mesajdır. Antik Mısır'da tavus kuşları Mısır'a sonradan giren egzotik hayvanlardı ancak güzellikleri ve görkemleriyle dikkat çekerlerdi. Eğer rüyalarda görülürlerse genellikle zenginlik, lüks, güzellik, ihtişam veya uzak diyarlarla olan bağlantılarla ilişkilendirilebilirdi. Tavus kuşunun göz benzeri tüyleri bazen koruma veya ilahi gözetimle de yorumlanabilirdi. Firavunlar için bu tür rüyalar, krallıklarının refahını veya ilahi bir kutsamayı işaret edebilirdi.
Batı rüya tabirlerinde tavus kuşu, genellikle gurur, gösteriş, narsisizm, güzellik, ölümsüzlük, yenilenme veya ruhsal aydınlanmayla ilişkilendirilir. Göz benzeri tüyleri, her şeyi gören gözü veya gizli bilgiyi simgeleyebilir. Rüyada tavus kuşu görmek, kişinin kendine olan güveninin arttığını, güzelliği takdir ettiğini veya ruhsal bir dönüşüm yaşadığını gösterebilir. Gururlu bir tavus kuşu, kişinin kendi değerini görmesi gerektiğini, ancak aşırı gösterişli bir tavus kuşu, kibre karşı bir uyarıyı simgeleyebilir. Asya kültürlerinde tavus kuşu, özellikle Hindistan ve Güneydoğu Asya'da güzellik, zarafet, ölümsüzlük, bilgelik, refah, iyi şans ve kötü ruhları kovmayla ilişkilendirilir. Çin'de tavus kuşu, yüksek rütbe ve güzelliğin sembolüdür. Japonya'da tavus kuşları bazen Budist tanrıları veya koruyucu ruhlarla ilişkilendirilebilir. Budist felsefesinde tavus kuşu, aydınlanma, bilgelik ve arzuların zehrini nektara dönüştürmeyi simgeleyebilir. Genel olarak Asya rüya tecrübesinde tavus kuşu rüyaları kişinin yaşamında güzelliğin, refahın ve ruhsal gelişiminin artışı ve içsel dengenin habercisidir. Sevgili rüya yolcuları, rüyaların bu gizemli ve derin dünyasında yaptığımız yolculuğun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi rüyalarımız sadece birer uyku ürünü değil, aynı zamanda bilinçaltımızın, ruhumuzun ve evrensel bilgeliğin bize fısıldadığı kadim mesajlardır. Her bir rüya, kendi içsel dünyamızda tuttuğumuz bir ayna, karşılaştığımız zorluklarla yüzleşmek için bir rehber veya potansiyelimizi keşfetmek için bir davet olabilir. Unutmayın ki bu yorumlar farklı kültürler ve inançların birikiminden süzülmüş, yüzyıllar boyunca gözlemlenmiş ve anlamlandırılmış bilgeliklerdir. Ancak en doğru ve kesin yorumu ancak Allah bilir. Rüyalarınız size yol göstermesi ve içsel huzur bulmanıza yardımcı olması dileğiyle. Bir sonraki gizemli yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.